Metropol Eğitim Kurumları konu anlatımlı ders videolarına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle sayılar konusunun bir alt başlığı olan taban aritmetiği konusunun ikinci bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölümde onluk tabanda verilen bir sayının başka tabanda nasıl yazıldığını sizlere anlatmaya çalışacağız. Elimizde onluk tabanda verilmiş bir sayı olsun ve biz bu sayıyı başka bir tabana dönüştürmeye çalışalım. Öncelikli olarak onluk tabanda verilen sayıyı istenilen tabana bölünecektir. Daha sonra sıfır da dahil olmak üzere bütün kalanlar yazılacak ve son kalandan ilk kalana kadar olan bütün rakamlar yan yana getirilerek yeni sayı elde edilecektir. Şimdi biz bu tanımı, bu tanımı örnek sorularla daha açık bir şekilde ifade etmeye çalışalım. Birinci örneğimizde bize onluk tabanda verilen iki yüz on dört sayısının yedilik sistemdeki yedilik sayı tabanındaki karşılığı soruluyor. Biz iki yüz on dördü yediye bölmeye başlayacağız. iki yüz on dört sayısını, iki yüz on dört sayısını yediye bölersek iki yüz on dörtte yedi otuz defa var. otuz çarpı yedi iki yüz on, kalanımız dört. otuz sayısını tekrar yediye bölüyorum. dört defa var. dört çarpı yedi yirmi sekiz, kalanımız iki. Dolayısıyla A sayısı son kalandan ilk kalana kadar olan rakamlar dört, iki ve dört ile oluşur. Bu da dört yüz yirmi dört sayısına eşittir. A sayısının değeri dört yüz yirmi dört olacaktır. İkinci örneğimizde ise beşlik tabanda verilen bir sayının altılık tabandaki karşılığı isteniliyor. Sevgili arkadaşlar, onluk sayı sistemi kullanmadan farklı tabanlar arasında geçiş yapmamız mümkün değildir. Dolayısıyla biz beşlik sistemdeki iki yüz otuz dört sayısını öncelikli olarak, öncelikli olarak onluk sistemdeki başka bir sayıya çevireceğiz. Biz bu sayıya t diyelim. Daha sonra da bu onluk sistemdeki t sayısını altılık sistemdeki a sayısına dönüştüreceğiz. A'yı bulabilmek için önce t'nin değerini hesaplayalım. T'nin değeri dört çarpı beş üzeri sıfır artı üç çarpı beş üzeri bir artı iki çarpı beşin karesi olacaktır. T eşittir dört artı on beş artı elliden altmış dokuz olacaktır. Şimdi sorumuz onluk tabanda verilen altmış dokuz sayısının Altılık tabandaki karşılığı nedir oldu. Biz altmış dokuz sayısının altılık sistemdeki karşılığını bulacaksak altmış dokuzu altıya bölüyorum. altmış dokuzun içerisinde altı on bir defa var. on bir çarpı altı altmış altı, kalanımız üç. on birin içerisinde altı bir defa var. bir kere altı altı, kalanımız beştir. Dolayısıyla A sayısının değeri yüz elli üç olacaktır. Üçüncü örneğimizde ise onluk tabanda verilen dört üzeri beş sayısının dörtlük tabandaki karşılığı bizlere soruluyor. Bu soru için, bu soru için bir kısa yol önerelim. Sevgili arkadaşlar, eğer bizim elimizde bir x üzeri y sayısı var. Bu sayı onluk tabanda verilmiş ve bizden bu sayının, bu sayının karşılığı olarak x tabanında a sayısı verilmiş ise a'nın değeri her zaman on üzeri yedi y'ye eşit olacaktır. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak onluk tabandaki dört üzeri beş sayısı dörtlük tabandaki x'e dönüştürüldüğüne göre x'in değeri on üzeri beş olacaktır ve bu da bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Dördüncü örneğimizde ise yine bir çözüm yöntemi, yeni bir çözüm yöntemi önereceğiz. Bu çözüm yöntemi x'in bütün değerleri için sağlanan bir çözüm yöntemidir. Bu çözüm yöntemini kullanacak, uygulayacak olan arkadaşlarımız rahatlıkla uygulayabilir. Yalnız bize bin üç yüz otuz bir sayısı verilmiş x tabanında. Dolayısıyla x'in ne olması gerekiyor? üçten büyük olması gerekiyor. Öğrencilerin taban aritmetiği konusunda rahatlıkla çözebildiği soru tipleri genellikle farklı bir tabanda verilen sayının onluk tabana dönüştürülmesidir. Dolayısıyla biz de bu soruyu bu hale getirebiliriz. X'in üçten büyük değerlerinden birisi olan dokuz değerini alabiliriz. Dolayısıyla bizim sorumuz bin üç yüz otuz bir sayısı dokuz tabanında, bu sayının onluk tabandaki karşılığı A ise A'nın değeri nedir sorusu olacaktır. Sevgili arkadaşlar, A'nın değerini biz bir çarpı dokuz üzeri sıfır, üç çarpı dokuz üzeri bir, artı üç çarpı dokuzun karesi, artı bir çarpı dokuzun kübünü toplayarak hesaplayabiliriz. A'nın değeri bu toplam yapıldığında bine eşit olduğu gözükecektir. Beşinci örneğimizde ise Bir A sayısı verilmiş onluk tabanda. A sayısı sekizin kuvvetlerinin belirli sayılarla çarpımlarının toplamı halinde veriliyor. Ve bizden sayının, bizden sayının sekizlik tabandaki karşılığı isteniliyor. Sevgili arkadaşlar, bu sorular ayarlanmış sorulardır. Bize verilen, bizden istenilen sayı tabanı sekiz. Bize verilen sayı ise sekizin ve sekizin kuvvetleri biçiminde yazılan bir sayıdır. Dolayısıyla sekiz tabanındaki A'nın karşılığı, sekiz tabanındaki A'nın karşılığı A sayısını oluşturan ve sekiz kuvvetleriyle çarpılan sayıların sırayla yazımıdır. sekizin kübüyle dört çarpıldığı için dördü alıyorum. sekizin karesiyle üç çarpıldığı için üçü alıyorum. sekizin birinci kuvvetiyle beş çarpıldığı için beşi alıyorum. sekizin sıfırıncı kuvvetiyle altı çarpıldığı için de altıyı alıyorum. Dolayısıyla sekiz tabanındaki A'nın değeri dört bin üç yüz elli altıdır. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin son örneği on üç nokta beş sayısı onluk tabanda verilmiş. Bu sayının, bu sayının ikilik sistemdeki karşılığı bizden isteniliyor. Eğer bu soruda buçuk olmasaydı, yani sadece on üç olsaydı biz bu soruyu şu şekilde çözebilirdik. on üç sayısını ikiye bölüyorum. Kaç defa var? altı defa var. altı kere iki on iki. Kalanımız nedir? birdir. altıyı ikiye bölüyorum. üç defa var. üç kere iki altı. Kalanımız sıfırdır. üçü tekrar ikiye böldüm. Bir defa var. Kalanımız nedir? birdir. Dolayısıyla A sayısı, A sayısı bir, bir, sıfır, bir olacaktı. Yalnız elimizde ne var? Elimizde bir de buçuk ifadesi var. Sevgili arkadaşlar, biz buçuğu sıfır nokta beşi yani beş bölü on olarak gösterebiliriz. Ya da dört bölü sekiz ya da üç bölü altı ya da iki bölü dört, son olarak da bir bölü iki şeklinde gösterebiliriz. sıfır nokta beş, sıfır nokta beş dememizin sebebi biz günlük matematik yaşantımızda onluk sayı sistemi kullandığımız için ve onun yarısı yani onun buçuğu beş olduğu için sıfır nokta beşi kullanırız. Bunu da beş bölü ondan alırız. Bizden istenilen, bizden istenilen A ikilik tabanda bir sayı olduğu için ikinin yarısı olan biri alacağız. Dolayısıyla, dolayısıyla ikilik tabanda buçuğu bir temsil eder. A'nın değeri de bin yüz bir nokta bir olacaktır.